Dünya Rusya-Ukrayna barış görüşmelerinden sonra ne olacağını merakla bekliyor. Putin-Zelenski görüşmesi ne zaman ve nerede olur? Hangi şartlarla barış gelir? Tüm bunları konuşacağız. Yayın konuğumuz siyaset bilimci Doktor Ümit Nazmi Hazır'la. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Gülden Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olunuz. Öncelikle Kremlin'den gelen sıcak açıklamalar var. Müsaadenizle onları da paylaşalım. Tam da aslında sizinle konuşacağımız konuya ilişkin. Şöyle diyor Kremlin üst düzey görüşmelerle ilgili Ukrayna'yla. Bu tür toplantıların etkili olabilmesi için iyi hazırlanılması gerekiyor. Avrupa'nın önerileri konusunda olumsuzuz. Kamuoyu önünde bir tartışmanın yararlı olduğunu düşünmüyoruz. ABD'nin çabalarının devam edeceğini umuyoruz. Bir de Ukrayna'da batılı birlikler olmamalı. Bunlar NATO üyeleri şeklinde bir açıklama geliyor Kremlin sözcüsü Peskov'dan. Rusya çatışmanın siyasi ve diplomatik yollarla çözülmesi konusundaki kararlılığını sürdürüyor ve bunun için Ukrayna'dan da karşılık bekleniyor şeklinde bir açıklama. İsterseniz tüm bu sıcak açıklamalarla başlamış olalım. Ne ifade ediyor barış görüşmeleri açısından?
Birincisi Rusya tarafı ketumluğunu devam ettiriyor. Normalde zaten bu Trump'la özellikle süreç başladığından beri açıklamalar daha çok Amerika tarafından geldi ve Rusya tarafı bunu biraz daha sessiz diplomasiyle götürmeye çalışıyor. İkincisi ise Rusya'nın pozisyonunda bir değişiklik olmadığı gözüküyor. Tabii şu anda normalde aslında Rusya-Ukrayna meselesindeki süreç, yani barış müzakereleri çok yavaş gidiyor. Normalde Trump bu meseleyi hızlı şekilde çözme iddiasıyla ortaya çıkmıştı. Fakat bunun temposunu bu sürecin Rusya tarafı düşürdü. Diğer bir nokta ise Rusya ile Ukrayna'nın talepleri arasında 180 derecelik bir farklılık vardı. Tabii bu Trump'ın havuç sopa stratejisiyle beraber bir bakıma bu farklılıklar azalmaya başladı. Fakat hala belli noktalarda aslında görüş farklılığı var. Birincisi farklı noktalardan bir tanesi Trump-Zelenski görüşmesi. Burada Ukrayna tarafı bu görüşmeyi istiyor, daha çok isteyen taraf, fakat Rusya tarafı, özellikle Lavrov'un da açıklamaları olmuştu. Bu görüşmenin gerçekleşebilmesi için şartların hazır olması gerektiğini söyledi Lavrov. Bir bakıma aslında bu görüşmenin gerçekleşebilmesi için son safhada gerçekleşebilecek bir durum. Çünkü öncesinde iki taraf arasındaki bu farklılığın azalması gerekiyor. Rusya'nın ve Ukrayna'nın belli noktalarda mutabık olmaya başlaması gerekiyor ki en son aşamada Putin ve Zelenski arasında bir görüşme olsun. Çünkü şu anda Putin-Zelenski bir araya gelse bile sorunu çözmeleri veya mutabık olmaları pek mümkün değil. Yani anlaşabilecekleri bir nokta yok çünkü henüz bir ilerleme olmadı. Tabii bu farklılıklardan bir de şunu da belirtmek lazım bu arada. Rusya tarafı hala Zelenski'nin meşruluğu sorununu gündeme getirmekte. Çünkü Rusya'nın iddiası şu, normalde geçen sene Ukrayna tarafında aslında seçimlerin yapılması gerekiyordu. Çünkü Zelenski'nin görev süresi doldu. Fakat haliyle Ukrayna'da savaş durumu var ve savaş koşullarında da seçim yapmanız pek mümkün değil. Fakat Rusya tarafı Zelenski'nin görevinin süresinin dolduğunu ve bir meşruluk sorunu olduğunu söylüyor ve şunu defaatla belirtiyor. Eğer biz anlaşmaya varacak olursak son aşamada anlaşmayı imzaladığımız takdirde bu anlaşmayı imzalayacak olan Ukrayna tarafındaki kişinin meşruluğunun olmaması gerekiyor iddiasında bulunuyor. Bir de tabii normalde başından beri Putin pek Zelenski'yi çok muhatap almadı. Daha çok Rusya tarafı ABD'yi muhatap aldı. Bundaki en önemli etkenlerden bir tanesi Rusya'nın hala büyük güç olarak kendisini görmesi ve ABD ile eşit olarak görmesi de tabii nedenlerden bir tanesi. Tabii Ukrayna ile eşit olarak görmemesi de diğer bir etkendi. Fakat son haftalardaki söylemlerine bakacak olursak Rusya tarafı biraz daha bu konuda ılımlılaştığını söyleyebiliriz. Özellikle Trump'ın baskısıyla ve Putin şunu söyledi hatta, ben Zelenski ile görüşmeye tamamen karşı değilim fakat bunun için şartların hazır olması gerekiyor dedi. Şu anki konjektüre ve duruma baktığımız zaman şartlar hala tam olarak hazır gözükmüyor Putin ve Zelenski görüşmesi için.
O şartlardan kastın aslında farklı tabii başlıklar var belki üzerine konuşulabilecek ama tam olarak Sayın Hazır, şart ne Rusya tarafından?
Hı hı.
Şartların hazır olması ne anlama geliyor? Çok daha net ve açık bir ifadeyle.
Hı hı. Birincisi ateşkes konusunda farklılık var. Rusya tarafı başından beri ateşkese karşı. Zelenski ise şunu söylüyor. İlk önce ateşkesin olmasını savundu Ukrayna tarafı başından beri. Hatta son açıklamalarından bir tanesinde de şunu söyledi. Görüşmeler olsun. Fakat Trump, Putin, Zelenski üçlü zirvesi olmadan önce de ateşkes sağlansın dedi. İkinci nokta ise güvenlik garantileri konusu. Burada da Rusya ile Ukrayna'nın arasındaki bir pozisyon farklılığı var. Şimdi Rusya, hatta baktığımız zaman 2022'de İstanbul'da imzalanan anlaşma var Rusya ve Ukrayna tarafında. Rusya tarafı özellikle güvenlik garantileri konusunda hala bu anlaşma üzerinden hareket edilebileceğini söyledi. Ve Rusya'nın ısrarla vurguladığı noktalardan bir tanesi şu: Ukrayna'nın NATO üyeliğinin olmaması. Zaten şu an baktığımız zaman aslında Ukrayna'nın NATO üyesi olma şansı artık kalmadı. Fakat burada şu soru ortaya çıkıyor. Peki Ukrayna NATO üyesi olmayacak. Ukrayna'nın peki nasıl bir güvenlik şemsiyesi olacak? İleride Rusya'nın tekrar saldırma ihtimaline karşı Ukrayna nasıl korunabilir sorusu Ukrayna tarafından gündeme getiriliyor. Yani biz NATO üyesi olmayacağız. Peki ileride bizi kim koruyacak? Tabii bu noktada da güvenlik garantisi konusu ortaya çıkmakta ve burada da Rusya ile Ukrayna'nın pozisyonları arasında farklılıklar var. Rusya tarafı şunu diyor, biz güvenlik garantörü olmak istiyoruz diyor. Yani güvenlik garantörü olacak ülkelerden bir tanesinin Rusya olması gerekiyor diyor. Eğer Rusya olmadığı takdirde bu bir ütopya olur ve çıkmaz bir yol olur diyor. Diğer Rusya'nın gündeme getirdiği konulardan bir tanesi de Çin. Rusya, Ukrayna'ya güvenlik garantisi sağlayacak ülkelerden bir tanesinin de Çin olmasını istiyor Rusya tarafı. Fakat Zelenski bununla ilgili bir açıklama yapmıştı ve şunu söylemişti.
Çin bize bir destek sağlamadı. O yüzden Çin'in olmasına karşıyız şeklinde bir açıklaması olmuştu. Fakat Rusya tarafı burada sadece NATO ülkelerinin ve Avrupa ülkelerinin güvenlik garantisi sağlayacak ülkeler arasında olmasını istemiyor. Bir bakıma başka ülkeleri de buna dahil ederek dengelemeye çalışıyor. Tabii diğer noktalardan bir tanesi, biraz önce siz de açıklamalarda Kremlin açıklamalarından bahsettiniz. Buradaki açıklamalardan birinde de şu yer alıyordu. NATO ülkeleri birliklerinin veya Avrupa birliklerinin Ukrayna'da olmasına karşıyız. Burada da Rusya'nın bir kesin pozisyonu var. Bundan dolayı bir Putin-Zelenski görüşmesinin olabilmesi için bu sorunların en azından bir aşama kaydedilmesi gerekiyor. Örneğin güvenlik garantisi konusunda ve diğer konularda. Bir de tabii başka konular da var. Sorun çok girift bir sorun olduğundan dolayı örneğin toprak takası konusu var. Burada da Rusya ile Ukrayna arasında pozisyon farklılığı var. Örneğin Ukrayna tarafı şunu söylüyor. Mevcut koşullarda, sahadaki mevcut koşullarda dondurulmasını savunuyor. Fakat bazı iddialara göre Rusya'nın özellikle Donetsk bölgesinden, kalan bölgesinden Ukrayna'nın çıkmasını talep etti. Bu gerçekleştiği takdirde bir çatışmanın dondurulabileceğine dair de iddialar da var. Şunu da belirtmek lazım. Şu anda Rusya tarafı Ukrayna'nın topraklarının %20'sini almış durumda. Bunların arasında Kırım zaten 2014 yılında ilhak etmişti. Kırım'dan başka Donetsk, Lugansk, Zaporojye ve Herson bölgelerinde Ukrayna'nın topraklarının önemli bir kısmını ele geçirdi. Fakat tamamını değil. Örneğin Lugansk'ta Lugansk'ın tamamını ele geçirdi. Donetsk'in %70'ini ele geçirdi. Zaporojye ve Herson bölgelerinin de %60 civarını ele geçirdi. Burada Rusya'nın savaşa başlarken temel sayıklarından bir tanesi şuydu. Birincisi Ukrayna'nın NATO üyesi olmaması, ikincisi ise Donbas bölgesinin ele geçirilmesi. Çünkü Donbas'ın ele geçirildiği takdirde bu tamamının bu arada Rusya tarafı iç kamuoyunda bunu bir zafer olarak bir zafer anlatısına daha rahat çevirme şansı bulacak. Peki Donbas bölgesi neresi? Donetsk ve Lugansk bölgesinden oluşuyor. Lugansk'ın tamamını ele geçirdi.
Evet.
Donetsk bölgesinin ise %70'ini ele geçirdi. Rusya tarafı şunu söylüyor. Donetsk'in kalan bölgesinden de Ukrayna çekilsin. O zaman ateşkes veya savaşı dondurabiliriz şeklinde bir talebi var. Ama bu Ukrayna tarafından kabul edilmiyor tabii.
Şöyle aslında bir önceki görüşme öncesinde işte Trump şöyle bir açıklama yapmıştı.
Hı hı.
Hızlı bir barış çok daha iyidir bir ateşkesten. Yani tüm bu konuştuklarımız çerçevesinde hocam işte gerek Rusya gerek Ukrayna tarafından yapılan açıklamalar, şartlar, talepler bir barışa doğru gidildiği kanısında mısınız?
Hı hı. Hı hı.
Yani varır mı, barışa varır mı bu süreç?
Varacak ama çok yavaş bir şekilde gidiyor. Bunda tabii iki tarafın da aslında yıprandığını söyleyebiliriz. Sizin Trump'ın açıklamasından mevzu bahis ettiniz. Orada da aslında şunu gösteriyor bize.
Fakat Putin'le görüşmesinden sonra Trump'ın da ateşkes konusundaki pozisyonu biraz değişti. Rusya tarafına daha fazla yakınlaştı. Çünkü Rusya başından beri ateşkese karşı, biz geniş bir, yani daha kapsamlı bir barış yapalım diyor. Şimdi Trump da onu söylemeye başladı. Ama bu tabii çok kolay olmayacak. Şu anki sürece baktığımız zaman da çok yavaş ilerliyor. Bir de şu anda yaz koşulları var. Yaz koşullarında Rusya açısından bakarsak aslında operasyonlara devam etmek kendileri açısından daha mantıklı gözüküyor. Çünkü şu anda uygun koşullar, en uygun koşullar savaş açısından. Fakat 1,5 ay sonra muhtemelen yağmur başlayacak ve sahadaki durum, ilerleme kapasitesi zorlaşacak. Çünkü yağmurlu havada ve özellikle kışın gelmesiyle beraber savaş koşulları daha fazla zorlaşmaya başlıyor. Bundan dolayı ben yazın şu anda bir ateşkes beklemiyorum. Fakat benim kanaatim bir 6 ay içerisinde bunun gerçekleşeceğini tahmin ediyorum.
Peki. Çok teşekkürler. Sağ olunuz değerli katkılar için.
Ben teşekkür ederim.
Siyaset bilimci Doktor Ümit Nazmi Hazır. Sağ olunuz bir kez daha. Evet, devam.